Selam gençler, hoş geldiniz. Konularımıza kimya her yerde ünitesiyle devam ediyoruz. Son ünitemize geldik. Bundan sonra arkadaşlar inşallah TYT bitiyor ve inşallah netlerimiz full olacak. TYT kimyadan hiç korkmayın. En kolay yapılan derstir gençler. Evet, burada da yine temizlik malzemeleriyle başlayacağız. Ayrıntılı anlatmamız gereken yerlerde ayrıntılara gireceğiz. Üniversite sınavında çıkabilecek tarzda yerleri mutlaka size söyleyeceğim gençler. Konularımızı nereden işliyoruz? Video ders notlarımızdan. Bu video ders notlarına arkadaşlar İşler Kitap Evlerinden ulaşabilirsiniz. Gelelim şimdi temizlik maddelerine. İnsanoğlu arkadaşlar eski çağlardan beri ne yapıyor? Temizlenmek istiyor. Temizlenmek içinse bazı maddeler kullanıyor. İlk başlarda ne kullanıyor? Süt kullanıyor, bitki özlerini kullanıyor, kül kullanıyor, kil kullanıyor. Milattan sonra 200'lerden itibaren de sabun kullanmaya başlıyor arkadaşlar. Hocam sabun nedir? Yağ asitlerinin sodyum ve potasyum tuzlarıdır. Yani yağların biz alıyoruz arkadaşlar, sodyum hidroksitle ve potasyum hidroksitle karıştırıyoruz ve böylece kimyasal reaksiyon sonucu sabun meydana geliyor. Sabunlar meydana gelirken arkadaşlar uzun karbon zincirleri yağ asitleri vardır. Yani 12 karbonla 18 karbon civarında olan yağ asitlerinin sodyum ve potasyum tuzlarıdır. Ve bu şekilde gösterilir. Bakın bu şekilde gösteriliyor. Tabi bu sabunlar iki türlü. Birisi yumuşak sabun, birisi sert sabun. Gösterirken bakın RCOONA ya da RCOOK şeklinde gösterilir. Şu COK'dan, yani sondaki K'dan ben bunun Arap sabunu olduğunu anlayacağım. Sondaki N'dan da sert sabun olduğunu anlayacağım. Özellikle bu da karşımıza çıkar. Bakın sodyumdan sert sabun, potasyumdan Arap sabunu meydana geliyor. Dikkat edelim. Şimdi sabunlarda arkadaşlar bir polar uç, bir de apolar uç vardır. Apolar olan kısım şu hidrokarbon kısmı var ya, şu kuyruk kısmı dediğimiz bu yer apolardır arkadaşlar. Bakın apolar uç. Bu apolar uca biz hidrofob diyoruz. Bak ne diyormuşuz? Hidrofob. Mutlaka arkadaşlar bunu yazalım. Hidrofob. Şu polar olan kısım, bakın burası neymiş? Polar. Buna da hidrofil diyoruz. Bak hidrofil burası. Hocam buradaki gördüğünüz yerde neymiş? Apolar hidrofobmuş. Hidrofob ne hocam? Suyu sevmeyen. Suyla arkadaşlar etkileşmeyen, suda çözünmeyen demektir. Polar ise suyu seven, suyla etkileşen. Hidrofil bak suyu seven, suyla etkileşen anlamına geliyor. Gençler yumuşak sabunlar suda sert sabunlara göre daha çok çözünüyor ve bu yüzden daha iyi temizleme yapıyorlar.
Sabun arkadaşlar sert sularda kalsiyum, magnezyum iyonları ile çökelti yaptığından dolayı sabunun temizleme etkisi sert sularda nedir? Zayıftır gençler. Gelelim 2013 YGS sorusuna. Gençler bu soruda bakarsanız sabun üretimiyle ilgili bir soru. Burada da arkadaşlar ne oluyor? Burada NaOH ve KOH gibi kuvvetli bazların yağlarla tepkimesinden sabun meydana geliyor. Onun da cevabı ne olacak? D şıkkı olacak. Evet gençler 2012 YGS sorusuna gelelim. Bu soruda da yine sabunun özelliği sorulmuş. Yani sabunun özelliği zaten belli. Cevabımız ne olacak gençler? D şıkkı olacak. Gelelim deterjana. Uzun karbon zincirli yine 10-14 karbonlu sülfat, sülfonatların sodyum tuzlarıdır. RSO3Na, ROSO3Na diye gösterilir. Hocam ben deterjanı nasıl anlayacağım? SO3Na gördüm mü arkadaşım hemen deterjanı anlayacaksın. Deterjanların bazı etken maddelerinde de dododesil benzen sülfonat denilen deterjan aktif maddesi kullanılır. Sert sularda bile iyi köpürür, soğuk sularda bile iyi temizlik yapar. Şimdi deterjanın yapısını şöyle bir görelim. Ona geçmeden önce deterjanlar toz, sıvı, jel, tablet formunda da olabiliyor. Deterjanın dikkat edin sonunda ne var? SO3Na'yı gördük mü deterjan olduğunu anlıyoruz. SO3Na. Bakın şurada da benzen halkası diyorlar. Bu benzeni de içerenler çok tehlikelidir gençler. Zararlıdır. Kanserojen etkiye sahiptir. Evet bunlarda da yine hidrofil, hidrofob grup vardır. Bakın şuradaki yine karbon grubu apolar grubumuzdur. Bak burası neymiş? Apolar yani hidrofob diyoruz arkadaşlar. Mutlaka yazın hidrofob. Bu baş kısmında nedir? Polar uçtur. Buna da ne diyoruz? Hidrofil diyoruz gençler. Evet bak şurası hidrofil. Şu yuvarlak için aldığım yer. Şurası apolar, yine hidrofob gruptur. Gelelim sabunların genel özelliklerine. Bitkisel ya da hayvansal yağlardan elde ediliyorlar gençler. Doğada kolay parçalanıyorlar. İnsan vücuduna zararlı etkileri yok. Toprak ve su kirliliğine neden olmuyorlar. Sert sularda bile bakın sert sularda arkadaşlar sert sulardaki kalsiyum, magnezyum iyonları ile çökelek oluşturuyorlar. Temizleme etkisi ne oluyor? Azalıyor. Giysileri fazla yıpratmıyorlar. Gelelim deterjanlara. Deterjanların tabii çevreye zararı çok fazla. Petrol ve türevlerinden elde ediliyor. Daha doğada zor parçalanıyorlar. Yosun oluşumuna sebep oluyorlar. İnsan vücuduna zararlı etkileri vardır. Toprak ve su kirliliğine neden oluyorlar. Sert sularda kireç ile tepkime vermedikleri için daha iyi temizlik yapıyorlar. Giysileri sabuna göre daha çok yıpratıyorlar. Solmasına neden oluyorlar. Sabun ve deterjanların ortak özelliğine gelirsek ikisi de arkadaşlar hidrofil ve hidrofob grup içerir ve kirlere etki ederler. Kir Polar ya da apolar olabilir. Yüzeyde istenmeyen maddelerdir. Şimdi kirler toz, toprak, kil, kum gibi anorganik maddelerden oluşabilir. Anorganik maddelerden oluşanlar suyla akıp gider. Onlarda bir sıkıntı yok. Ama yağ gibi olanlar, daha çok çıkmayan kirler apolar, yağ gibi olan maddelerdir. Onları çıkarmak için ise arkadaşlar mutlaka sabun ve deterjan gibi organik yapılar içeren kısımları olan yüzeye aktif maddeler kullanılmalıdır. Yoksa çıkmaz. Evet, yani organik maddeyle organik maddeyi, yani apolarla apoları çıkarıyoruz. Gelelim deterjanların temizleme etkisine. Tam da arkadaşlar yerinde burası. Bakalım nasıl temizliyormuş. Şimdi ortada ne var? Kir. Bu kir apolardır arkadaşlar. Apolar olan kiri dikkat edin, şu deterjan molekülünün kuyruk kısmı şöyle apolar kısımla sarılıyor bak. Şöyle apolar kısım oradaki yağı böyle ne yapıyor? Sarıyor. Bu şekilde 3 boyutlu bir yapı meydana geliyor. Bu 3 boyutlu yapıya biz misel diyoruz. Şurası da arkadaşlar baş kısımdır. Bunlar da suyla etkileşir. Hidrofil özellik gösterir. İşte böylece kir arkadaşlar böyle topaklanır. 3 boyutlu bir şekilde, yani misel dediğimiz bu yapıyla birlikte sudan akar gider gençler. Böylece de ne olur? Oradaki kir uzaklaşmış olur. Oradaki giysi temizlenmiş olur. Gelelim 2017 LYS sorusuna gençler. Durduruyoruz. Siz bakıyorsunuz, çözüyorsunuz. Ben size cevabı veriyorum. Cevabımız ne? Arkadaşlar E şıkkı oluyor. Kişisel temizlik maddelerinin faydaları ve zararlarına gelelim. Gençler katı sabunlar. Bakın katı sabunlar ciltteki kiri ortamdan uzaklaştırıyor. Tamam, sabunlar doğada parçalandığı için çevre kirliliğine neden olmuyor. Eldesi kolay ve ucuzdur. Zararlarına gelelim. Fazla kullanmak cilt kuruluğuna neden oluyor. Alerjiye neden olabiliyor bunlar. Birden fazla kişi kullandığı için bakterilerin, mikropların yayılmasına sebep oluyor. Islak kalan yüzeyde yine bakteri ve mantarlar üreyebiliyor. Sıvı sabunlara gelelim. Gençler sıvı sabunlar ciltteki kiri tamam güzelce çıkarır. Bunda bir sıkıntı yok. Katı sabunlara göre daha hijyeniktir. Kullanımı daha kolaydır. Katı sabuna göre cildi daha az kurutur. Kullanıcı arasında mikrop geçişine neden olmaz. Ama en büyük sıkıntısı bunlar için kap ihtiyacı doğmasıdır. Bu kaplar yüzünden de arkadaşlar çevre dostu değildir. Çevreyi çok kirletir bu kaplar. Sıvı sabun kullanılması için ek bir ambalaj gerekiyor dedik. Masrafları çoğaltıyor. Elde arınma süresi katı sabuna göre daha uzundur. Yani elimizde arınma süresi daha uzun, temizlemek için daha çok uğraşmamız lazım. Bunlar da zaten cildimize arkadaşlar az da olsa zarar veriyor. Şampuana girelim. Şampuanlar arkadaşlar kir, toz, yağları saçlardan arındırıyor. Kullanımı kolay. Tamam. Farklı saç sorunlarına yönelik yine saçı onarma, hızlı uzatma, saçın dökülmesine karşı engel olma, kepekleri giderme gibi tamam bunları hallediyor. Böyle çeşitleri var. Ancak zararlarına gelirsek yapısında birçok kimyasal madde var arkadaşlar. Birçok cilt hastalığına neden oluyor. Fazla kullanılması saç dökülmesine neden oluyor. Doğada parçalanması zor. Plastik kutularla saklandığı için çevre kirliliğine neden oluyor. Diş macununa gelelim arkadaşlar.
Ağızdaki asidik ortamı giderdiğinden diş çürümesini engelliyor. Ağız kokusunu gideriyor. Zararlarına gelirsek aşırı miktarda kullanılınca diş minesinin aşınmasına neden oluyor. Az kullanılması gerekiyor. İçindeki florun vücudumuza zarar verebiliyor ve çevre kirliliğine neden olabiliyor gençler diş macunları. Hijyen amacıyla kullanılan temizlik malzemelerine gelelim. Gençler buradan soru gelebilir. Buralara dikkat edelim. Bakın buradan soru gelebiliyor. Burada formülleri sorabiliyorlar. Evet, bunlar işte hastalıkların yayılmasını önlemek amacıyla, hijyen amacıyla, sağlığı korumak amacıyla kullanılıyor. Çamaşır suyu çok önemlidir. Formülü NaClO, sodyum hipoklorit ya da NaOCl şeklinde de gösterilebilir. Bakın bunu da buraya mutlaka yazın. Ağartıcı özelliği vardır. Yükseltgen özelliğe sahip olduğu için mikroorganizmaları öldürüyor. Cilde temastan kaçınması lazım. Dokulara zarar veriyor ve tahriş ediyor arkadaşlar. En büyük sıkıntısı da bu. Tahriş etme özelliği var. Burada arkadaşlar hijyen amaçlı her yerde neredeyse kullanılabiliyor. Beyaz çamaşırların temizliğinde kullanılıyor. Renkli çamaşırları ağarttığından dolayı renklilerde kullanılmıyor. 2016 YGS sorusuna gelirsek anlattığımız şeyi sormuş zaten. Cevabımız ne olacak? C şıkkı olacak. Gelelim kireç kaymağına. Kireç kaymağı da arkadaşlar sönmüş kireç su karışımından klor gazı geçirilerek elde ediliyor. Formülü CaOCl2 ya da CaClO2 şeklinde. Şurada Cl ile O'nun yeri değişmiş görürseniz şaşırmayın arkadaşlar. Evet, bu tablet ya da toz şeklinde olabiliyor. Mikroorganizmaları yok ediyor. Temizlik amacıyla kullanılıyor. En çok da havuzlarda tablet şeklinde kullanılır. Havuzların temizliğinde kullanılıyor. Sebze ve meyveleri mikroorganizmalardan temizlemek için az miktarda kullanılıyor. Havuz suyundaki mikropları, mikroorganizmaları parçalar yosun oluşumunu engelliyor. Reçel yapımında meyvelerin dağılmasını önlemek için kullanılıyor. Gelelim polimerlere gençler. Bir arada polimerlerden soru sordular. Yani buralarda biraz isim, biraz özellik bilmek gerekiyor. Arkadaşlar çok sayıda küçük basit moleküllerin kovalent bağlarla birbirine bağlanması sonucu oluşan büyük yapılı molekülleri biz polimer diyoruz. Poli kelimesi çok, mer kelimesi tekrar eden parça anlamına geliyor. Bir polimeri oluşturan en basit birime monomer diyoruz. İki monomerin oluşturduğu yapıya dimer, 3 monomerden trimer meydana geliyor. Evet arkadaşlar, monomerler aynı olabileceği gibi farklı da olabiliyor. Yine polimerler doğal da olabilir, yapay da olabilir. Doğal polimerler proteinler, selüloz, nişasta, ipek. Yapay polimerler arkadaşlar görüyorsunuz. Kauçuk, polyester, naylon, polietilen, PVC. Teflon da vardır. En çok çıkanlar bunlardır. Bakın kimyasal herhangi bir olaya uğramamış monomerimiz CH2, CH2 arada ikili kovalent bağımız var. Bakın bu kovalent bağlar açılıp reaksiyon meydana geliyor ve arkadaşlar binlercesi milyonlarcası bir araya geliyor ve polimerleşme dediğimiz yapıdan polimer meydana geliyor. Bu polimerde tekrar eden en küçük birimlere bak, CH2, CH2, CH2 gidiyor ya. Biz bu yapıya, yani tekrar eden şu CH2, CH2'ye ne diyoruz? Mer diyoruz. Bak aynı monomerlerden bir polimerin oluşumu, farklı monomerlerden bir polimerin oluşumu bu şekilde. Tekrar eden bak AB bir merdir, AB bir merdir, AB bir merdir. Tekrar eden parçalara biz ne diyoruz? Mer diyoruz. Gelelim kauçuğa. Kauçuk da arkadaşlar kauçuk ağacından elde edilen beyaz süt tarzı bir sıvıdır. Elde edilen bu sıvı doğal kauçuğun bir polimeridir. Tabi sentetik kauçuk da arkadaşlar petrol ve kömür türevlerinden elde ediliyor. Oradan hidrokarbonları elde ediyoruz. Çeşitli kimyasal yollarla da sentetik kauçuğu elde ediyoruz. Kauçuk nerede kullanılıyor? Yalıtımda kullanılıyor. Ayakkabı tabanında, paspasta, yalıtım malzemelerinde, poşet yapımında, ambalaj malzemesinde, telefon kablolarının yapımında kullanılıyor gençler. Gelelim polietilene. Polietilen de arkadaşlar etilen monomerinden meydana geliyor. Sentetik bir polimer, farklı yoğunlukta üretilebiliyor. Zayıf kimyasallar ve darbelere karşı dayanıklıdır. En çok nerede kullanılıyor? Ayakkabı tabanlarında, naylon üretiminde çok kullanılır. Poşetlerde arkadaşlar, mutfak eşyalarında, oyuncaklarda, kablo yalıtkanı olarak, çöp sepeti, boruda arkadaşlar, giysilerde, çanta gibi malzemelerde kullanılıyor. Gelelim kevlara. Kevlar çok dayanıklıdır arkadaşlar. Yani çelikten 5 kat daha dayanıklıdır ve bu özelliği yüzünden de arkadaşlar çelik yelek yapımında, kurşun geçirmez arkadaşlar, giysi yapımında, yine kask yapımında falan kullanılıyor. Paraşütlü, bakın paraşüt, dağcılık ipleri, fren baltası, bakın uçak kanadı, zırhlı araç gövdesi, yani birçok yerde sağlamlık gerektiren birçok yerde kevlar kullanılıyor. Polietilen tereftalata gelelim. Bu da pet şişe üretiminde kullanılan arkadaşlar polimerdir. Termoplastik bir malzemedir. Yani ısıyla şekil alır. En çok geri dönüştürülen plastiktir. Isı işlenmesine bağlı olarak şeffaf ya da opak halde olabiliyor. Nerede kullanılıyor? İçecek şişesinde, yani pet şişe dediğimiz olay bu işte. Kavanozlarda, film ambalajlarında kullanılabiliyor. Gelelim politetrafluoretene. Arkadaşlar diğer ismi neymiş? Teflon. Politetrafluoreten, tetrafluoretenin monomerinin polimerleşmesiyle elde ediliyor. Kapladığı yüzeye yapışmazlık özelliği kazandırıyor. Sürtünme katsayısı oldukça düşük. Hemen hemen bütün kimyasallara karşı dayanıklı bir plastik malzemedir. Hidrofob olduğundan suyu ne yapar? Çekmez, iter. Yapışmaz tava yapımında, tencere yapımında kullanılıyor. Arkadaşlar yine rulmanların iç yüzeylerinde kullanılıyor. Ama kanserojen etkisi olduğu için artık böyle tavalarda falan kullanılmasını Avrupa'da falan yasakladılar. Az kullanılıyor artık, neredeyse bu malzeme bırakılıyor. Gelelim polistirene. Polistiren de sizin köpük diye bildiğiniz maddedir arkadaşlar. Genelde böyle hani tek kullanımlık tabak, çatal, kaşık gibi, bıçak gibi araç gereçlerde yapımında kullanılıyor. Asit bazlara karşı dayanıklıdır. Yandığı zaman is oluşturur arkadaşlar. Bu madde yandığı zaman is oluşturur. Gelelim PVC'ye. Evdeki arkadaşlar pencerelerde kullanılan polimerdir PVC. Polivinil klorür. Vinil klorür monomerinden polivinil klorür meydana geliyor. Ucuz, esnek, kolay işlenebilir yapıdadır. Sağlam ve hafif yapıda ateşe dayanıklı bir malzemedir. Hava şartları, dış şartlara, kimyasal çürümeye karşı çok dayanıklı olduğundan işte en çok da böyle pencere yapımında kullanılıyor. Elektrik kabloların yapımında, bak kapı, pencere, çatı, yer kaplaması, su borusu, tıbbi malzemelerin yapımında yaygın olarak da PVC kullanılıyor. Gelelim 2019 TYT sorusuna. Gençler bu TYT sorusunda cevabı zaten yukarıda söyledik. Yapışmaz tava ile ilgili cevabımız ne olacak? A şıkkı olacak. Polimerlerin olumlu olumsuz özelliklerine gelirsek önce olumlu özelliklerinden bahsedelim. Tabii bize bunlar çok kolaylık sağlıyor arkadaşlar. Kolaylık sağlıyor ama bir yerden de götürüyor. Onlardan da bahsedelim. Hafiftir bak. Hafif olması, dayanıklı olması bizim için çok büyük kolaylık. Ekonomik olma, kolay işlenebilme, korozyona karşı yani etrafın etkilerine karşı çok dirençli, kolay kolay bozulmuyor. Darbelere karşı dayanıklı olma, hava koşullarına karşı dayanıklı olma, ısı ve elektriği iletmeme, yalıtkan olma, geri dönüştürülebilir olma, kolay şekil alabilme özellikleri var. Hafif olduklarından birçok alanda tasarruf sağlıyorlar. Kimyasallara karşı dirençli, ormanların korunmasını sağlıyorlar. Ama olumsuz özelliklerine gelirsek güneş ışığından bozunuyorlar. Gıdaları saklarken arkadaşlar gıdalarla birleşebiliyor oradaki kimyasal maddeler. Petrol ve türevlerine üretildiği için yenilenemez kaynaklardır. Aşırı çevre kirliliğine sebep oluyorlar. Yakıldıklarında zehirli gazlar oluşturuyorlar. PVC ile yapılan oyuncaklar çocuklara zarar verebilir. Bakın çevre etkisi çok fazla. Yani polimerlerin yok olma süresi çok uzun. Çevreyi aşırı biçimde kirletiyorlar. Geri dönüşüme gelelim. Geri dönüşümün ülke ekonomisine birçok katkısı var. Geri dönüşüm nedir? Kullanılmış malzemelerin tekrar arkadaşlar kullanılabilir hale dönüştürülmesi işlemine biz geri dönüşüm diyoruz. En çok geri dönüşüm polimer, kağıt, cam ve metallerde oluyor. Geri dönüştürülebilen her şey arkadaşlar hiçbir şey çöp değildir. Bakın hepsini tekrar kazanıyoruz. Tekrar kullanıma döndürüyoruz. Geri dönüşüm ham madde sorununu ortadan kaldırıyor. Çevre kirliliğini önlüyor. Yeni iş olanakları ortaya çıkarıyor gençler. Yine birçok alanda da arkadaşlar o tekrar geri dönüşüme gelen maddeler kullanılabilmekte. Bu da arkadaşlar ülke ekonomisine epey bir katkı sağlamakta. Yani fabrikalar biraz daha az çalışıyor. Ham madde biraz daha az tüketilmiş oluyor. Geri dönüşümün ülke ekonomisine katkıda bulunur dedik. Doğal kaynaklar verimi kullanılır. Enerji tasarrufu sağlanır. Bunları da söyledik. Polimerlerin geri dönüşümüne gelirsek bakın petrol türevi oldukları için maliyetleri düşürüyor. Çevreye olumsuz etkileri azaltıyor. Çevre sorunlarını azaltıp maliyetleri düşürüyor. Yani çevre kirliliğini önlemek için arkadaşlar birçok harcama yapılıyor. Biz çevreyi az kirletirsek az harcama olacaktır. Kağıdın dönüşümüne gelirsek ormanların zarar görmesini engelliyor. Enerji ve su tasarrufu sağlıyor. Ormanların korunmasını ve sera gazı salınımını azaltıyor. Camın geri dönüşümüne gelirsek arkadaşlar camın ham maddesi kumdur. Cam elde etmek için çok yüksek sıcaklığa kadar kum çıkarılıyor. Bu da enerji sarfiyatı demek. Eğer biz camları geri dönüştürürsek enerji sarfiyatını Sera gazı salınımını, soda tüketimini ne yaparız? Azaltırız. Bu da bize tasarruf olarak geri dönüyor. Gençler kozmetiklere gelelim. Kozmetikler insan vücudunun temizlenmesi, daha güzel görünmesi için kullanılan aslında kimyasal maddeler, ürünlerin hepsi. Tabi bunlar da arkadaşlar çok zararlı kimyasal maddeler var. Koruyucular var, antioksidanlar var, nemlendiriciler var, renkli maddeler var, renk verici maddeler var. Bunların hepsi de arkadaşlar çoğu da hastalık yapıcı etkiye sahip. Koruyucular ne işe yarar? Raf ömrünü, kullanım ömrünü uzatmak için kullanılır. Mikroorganizmaların çoğalmasını engeller. Ancak onların çoğalmasını engellerken içindeki parabenle formaldehit arkadaşlar bize çok zarar vermektedir. Gelelim ağır metallere. Bunlar da arkadaşlar buradaki maddelerin cilde tutunmasını sağlıyor. Ve bunlar arkadaşlar kalıcılığı, parlaklığı artırmak için kullanılıyor. Bunlar da arkadaşlar çok zararlar. Ağır metaller çok zehirlidir. Vücuda etkisi çok fazladır. Koku verici maddeler de arkadaşlar alerjik reaksiyonlara sebep oluyorlar. Hocam koku niye kullanıyorlar? Hiç kimse kullandığı maddenin o güzellik ürününün kötü kokmasını istemez. Zaten bizim ülkemizde bir köpüğe bir de kokuya birçok insanımız kandırılıyor. Ya ne kadar köpürüyorsa o çok köpürdü, iyi, çok güzel temizliyor. O çok güzel kokuyor, çok iyi. Yani kokuyla ve köpükle bizim insanlarımızı kandırıyorlar. Ya bir şampuan ne kadar az köpürüyorsa o kadar içine kimyasal oranı azdır. Ne kadar böyle az kokuyorsa, kokusu ne kadar azsa o kadar iyidir. Yani böyle çok güzel kokuyor diye çok iyi olacak diye bir şey yok gençler. Ftalatlara gelirsek bu maddeler arkadaşlar bakın renklerin, kokularının daha iyi tutunabilmesi için kullanılıyor. Ancak bu maddeler endokrin sisteme zarar veriyor, gelişim bozukluklarına sebep oluyor. Parfüm, saç boyası, kalıcı dövme boyası ve jölede bulunan kimyasallara gelelim. Arkadaşlar parfümler tamam koku verici maddeler ama bunların temel maddesi alkol ve koku verici maddelerden oluşuyor. Koku verici maddelerin de birçok toksik etkisi var. Şimdi bunlarla birlikte benzaldehit, etanol, benzil alkol kullanılıyor. Bunlar da arkadaşlar çok tehlikeli maddeler. Mide bulantısı, karın ağrısı, yorgunluk, solunum yollarını tahrişe, görme bozukluklarına birçok hastalığın sebebidir aslında. Buraya yazılmamış tabii, daha tehlikeli hastalıkların da sebebi olabiliyor. Kalıcı dövme boyasına gelelim. Kalıcı dövme boyasında da metalik tuzlarla ağır metaller var. Bunlar da arkadaşlar yüksek oranda kanserojen maddelerdir. Saç boyasına gelirsek saçın rengini değiştirmek için kullanılan kozmetik malzemelerdir. İçinde hidrojen peroksit, amonyak, parabenler, kurşun asetat, resorsinol gibi sağlığa çok zararlı kimyasal maddeler bulunuyor. Saçın dökülmesine, derinin tahriş olmasına, nörolojik sorunlara yol açabiliyor gençler. Saç jölesine gelirsek saçı şekillendirmek için kullanılıyor kozmetik madde ama saç dökülmelerine, kepeklenmeye sebep oluyor. İlaçlara gelelim gençler. İlaçlar bakın hastalıkların tedavisi, tanısı, önlenmesi için vücuda uygulanan kimyasal aslında maddelerdir. Farklı formları vardır. Duruma göre farklı formlarda alınıyor. Hap şeklinde olanlar vardır. Sert ve sıkıştırılmış ilaçlardır. Birden fazla etken madde içerebilir.
Çiğnenebilenleri vardır, dil altına uygulananları vardır, yutulanları vardır su ile birlikte. Şuruba gelelim. Bunlar da arkadaşlar çözelti halinde olan ilaç formudur. Ağız yoluyla alınır. Süspansiyon ve emisyon şeklinde olanları vardır. Onlar mutlaka süspansiyon ve emisyon şeklinde olanlar da mutlaka çalkalanıp öyle kullanılmalıdır ki kimyasal maddeler ne olsun, birbiri içine iyice karışsın. En hızlı etki gösteren form iğnedir arkadaşlar. Enjektör yardımıyla vücuda uygulanır. Etken maddenin cilt yoluyla alındığı ilaç formu da merhemdir. Yarı sert yağlı haldedir gençler. Şimdi yanlış ve gereksiz ilaç kullanımının zararlarına gelelim. Gençler yanlış ve gereksiz ilaç kullanırsak mutlaka vücudumuza bir zararı olacaktır. Doktor tarafından nasıl reçete edilmişse o şekilde ve o sürede kullanacağız. Ya günün hangi saatinde almamızı söylüyorsa o şekilde alacağız. Açsa aç, toksa tok alacağız. Yoksa hani mesela 2 haftalık veriyorlar ilacı. Ya birisi ben daha iyi olayım diye 4 hafta kullanıyor. Bu mutlaka vücuda bir zararı olacaktır. Doktor nasıl tavsiye etmişse o aralıklarla o sürede alınacak. Yine ilaçların saklanması da uygun koşullarda çok önemli. Eğer uygun koşullarda ilaçlar saklanmazsa arkadaşlar kimyasal maddelerin oluşumuna sebep oluyor. Ve gereksiz yere ilaç kullanılması arkadaşlar hem çevre kirliliğine hem de Türkiye ekonomisine zarar veriyor. Hazır gıdaları seçerken, tüketirken dikkat edilmesi gereken ifadelere gelelim gençler. Şimdi doğal gıda nedir? Hiçbir kimyasal işlemden geçmemiş gıdaya biz doğal gıda diyoruz. Hazır gıda ise kimyasal işlemlere tabi tutularak raf ömrü uzatılan gıdalardır. Şimdi hazır gıdanın raf ömrünü uzatmak için içine birçok madde, kimyasal madde katılması gerekiyor. Bunlar renklendiriciler, tatlandırıcılar, koruyucular, emisyonlaştırıcı olarak sınıflandırabilir. Şimdi hepsinden tek tek biraz bahsedelim. Arkadaşlar koruyucular mikroorganizmaların üremesini engellemek için, raf ömrünü uzatmak için kullanılıyor. Ama bunların çoğu da kanserojen etkiye sahiptir. Onun için hazır gıda tüketmeyi lütfen lütfen azaltın, bırakmaya çalışın gençler. Renklendiricilere gelelim. Bunlar da arkadaşlar güzel ve çekici hale getirmek istiyorlar. Ya güzel rengi olmayan bir şey yemek ister misiniz? İstemezsiniz. Ancak bu renklendiriciler kanser, migren, astım, deri döküntüleri, hiperaktivite gibi davranış bozukluklarına sebep oluyorlar. Gençler özellikle çocuklarda bu hiperaktiviteyi sağlayan işte bu hazır gıdalardır. Onun içindeki maddelerdir. Kesinlikle çocuklara erken yaşlarda hazır gıda vermemek lazım. Emülgatörlere gelirsek hazır gıdalarda homojen görünüm elde etmek için arkadaşlar kullanılan maddedir. Bir ucuyla suya, bir ucuyla yağa bağlanıp onların birbirine tutunmasını sağlıyor. Yani yağ ile suyun birbirinden ayrılmasını engelliyor. Çikolatayı mesela o sürme çikolata var ya arkadaşlar, onu yazın dışarıda bırakırsanız bir gelirsiniz böyle yağın üzerinde böyle sümüksü, yağımsı, yani o çikolatanın üzerinde böyle maddelerin ayrıldığını görürsünüz. Yani sıcaklık etkisiyle görevini yitiriyor. Tatlandırıcılara gelelim. Arkadaşlar hazır gıdada en çok kullanılan şeylerden bir tanesi de tatlandırıcılardır. Bu yapay tatlandırıcılar alerjiye, sindirim sistemi hastalıklarına, kansere neden olabiliyorlar. Çok zararlılar gençler.
Evet, gelelim pastörizasyon ve UHT tekniğine. Süt ve süt ürünlerinde daha dayanıklı hale gelmesi için iki yöntem var. Birisi pastörizasyon, birisi UHT yöntemi. Pastörizasyonda mikroorganizmaların tamamen yok etmiyoruz. Hastalığa neden olabilecek kadar miktarını azaltıyoruz. UHT tekniğinde ise arkadaşlar bütün mikroorganizmaları öldürüyor. Ancak bu da ürünün besin değerinin azalmasına sebep oluyor. Gençler, hazır gıdalar alınırken etiketlerine mutlaka dikkat etmemiz lazım. Son kullanma tarihlerine bir bakmak lazım. Mutlaka arkadaşlar buradaki tabi etiketlerin üzerinde E kodları vardır. O E kodlarına da bakıp bu E kodlarından hangileri ne işe yarıyor öğrenebilirsiniz. Zararlı mıdır, zararlı değil midir buradan görürsünüz. Renklendiriciler, koruyucular, antioksidanlar, bakın kalınlaştırıcı, yerleştiriciler, tatlandırıcılar, hepsinin bir E kodu vardır. Hangisi zarar verir, hangisi vermez onların hepsini görebilirsiniz. Gelelim arkadaşlar yenilebilir yağ türlerine. Katı yağlar arkadaşlar. Bakın katı yağların en iyisi tereyağıdır. Yenilebilecek tek yağ aslında tereyağıdır. Tamam, katı yağlarda margarin de vardır ama bitkisel yağların hidrojenle doyurulması sonucu bakın margarin oluşur. Margarin ise arkadaşlar oluşumu sırasında ayrı ayrı farklı farklı kimyasal maddeler oluşur. Bu yüzden de margarinde arkadaşlar trans yağlar oluşacağı için vücuda oldukça zararlıdır. Tereyağı arkadaşlar yanabilir olduğundan biz bunu kızartmalarda kullanımı uygun değil. Biz kızartmalarda ne kullanıyoruz? Sıvı yağlar kullanıyoruz. Sıvı yağlarda doymamış yağ asitleri oranı fazladır. Zeytinyağına gelelim arkadaşlar. En iyi, bakın en iyi yenilebilecek katı yağ tereyağıdır. En iyi sıvı yağ da zeytinyağıdır. Şimdi zeytinleri ezildikten sonra arkadaşlar ortaya yağ ve su karışımı çıkıyor. Biz yağı oradan alıyoruz arkadaşlar. E vitamini oranı yüksektir. Bu nedenle kalp ve rahatsızlığıyla kanser riskini ne yapıyor? Azaltıyor. Ayçiçek yağına gelelim. En çok kızartmalarda kullanılan yağ ayçiçek yağıdır. Arkadaşlar ayçiçek bitkisinin tohumlarından elde edilir. Yemeklerde, kızartmalarda kullanılıyor. Ancak vitamin mineral oranı düşüktür. En çok da arkadaşlar margarin üretiminde kullanılıyor. Gelelim mısır özü yağına. Mısır bitkisinden elde edilen yağdır. Yüksek ısıya dayanıklı olduğu için kızartmalarda kullanılır. Fındık yağına gelelim. Fındık yağı da yine kızartmalarda kullanılır ama eldesi arkadaşlar biraz masraflıdır. Ama kızartmalarda, yemeklerde de biz fındık yağını kullanabiliyoruz. Şimdi yağ endüstrisinde kullanılan kavramlara gelelim. Yağlar üretimlerine göre bakın sızma, rafine, riveria, vinterize şeklinde sınıflandırılıyor. Şimdi sızma yağı nedir? Yani mekanik işlemlerle atıyorum zeytini alıyorsunuz, iyice sıkıyorsunuz, sıkıyorsunuz arkadaşlar. Sızma yağı elde ediyorsunuz. Bu yağın asit oranı yüksektir, güçlü bir aromaya sahiptir. Şimdi rafine yağı nedir? Asitliği fazla olan yağın içinden asitliği düşürerek ayarlama yapıyoruz.
Böylece arkadaşlar açık renkli bir yağ elde ediyoruz. Ancak açık renkli rafine yağlarında gıda değeri ne oluyor? Biraz az oluyor. Hocam Riviera yağı nedir? Bakın arkadaşlar şu sızma yağla şu rafine yağın ikisini belli oranlarda karıştırıp Riviera yağı elde ediyoruz. Sızma yağa göre de tadı ve kokusu biraz daha hafif oluyor. Hocam winterize yağ nedir? Donma noktası yüksek olan, bakın donma noktası yüksek olan yağ asitleri yağ soğutulduğunda böyle katı halde dibe doğru çöküyor. Yani bulanıklık veren maddeleri biz çöktürmüş oluyoruz, ortamdan uzaklaştırıyoruz. Bu işe biz winterizasyon diyoruz. Oluşan yağ da winterize yağ denilir. Şimdi yenilebilir yağların yanlış kullanımı ve sağlığa etkilerine gelelim. Şimdi yağların bilinçsiz kullanımı yağları zararlı hale getiriyor. Sağlığı olumsuz etkiler bu iş. Yani yağların tekrar tekrar kullanılması, ışığa maruz bırakılması yağların bozulmasına sebep oluyor. Yağların fazla kullanılması kalp hastalıklarına, şişmanlığa, karaciğer yağlanmasına, diyabete, damar tıkanıklığına sebep oluyor. Mesela sürekli aynı yağda kızartılmış olan patatesleri yerseniz, patates kızartması sürekli sürekli yerseniz mutlaka karaciğerinizde sıkıntı meydana gelir. Dikkat edin gençler. Yani en sağlıklısı annenizin evde yaptığı patates kızartmasıdır. Tertemiz yağla bir kere kullanacak. O şekilde yerseniz herhangi bir sıkıntı olmaz. Şimdi yağların yüksek sıcaklıkta kullanılması sonucu kimyasal yapısı değişiyor. Yağ zehirli hale gelebiliyor. Zararlı maddeler oluşuyor dedik ve kanserojen etkiye sebep olabiliyor. Aynı yağı tekrar tekrar kullanmayacağız. Bir kere kullanacağız. Bağışıklık sisteminin zarar görmesine sebep oluyor bu işler. Yağların saklanma koşulları da önemli. Yağları nerede saklayacağız? Işık, oksijen ve ısıdan uzak tutarak saklayacağız. Bu nedenle yağlar karanlık, kuru ve serin yerde saklanmalıdır gençler. Evet gençler. Böylece TYT konularının hepsini bitirmiş olduk. İnşallah arkadaşlar bundan sonra TYT'yi denemelerde olsun, üniversite sınavında olsun full yapacaksınız. Size hemen şunu da söyleyeyim. Denemelerde arkadaşlar farklı farklı sorular, farklı farklı yayınlar, çok ağır böyle alakasız sorular hazırlayabiliyor. Ya benim kitabıma baktıysanız çıkmış soruları göreceksiniz ya da mutlaka bendeki kitap yoksa arkadaşlar mutlaka çıkmış soruları çözün. Çıkmış soruların ne kadar kolay olduğunu görün ki gaza gelin. Hiç korkmayın arkadaşlar. Denemelerde düşük yapsanız bile inşallah üniversite sınavında TYT kimyayı fullleyeceksiniz. Kanala abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, videoları beğenmeyi unutmayın gençler. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. İyi günler.